Bayanlar, bu egzersiz size gelsin. Topuklu ayakkabı giyiyoruz. Aslında iyidir ya, dişlik enerjimizi aktif etmiş oluruz ama ayaklarımızın altı sonrasında çok ağrıyor. Şaka şaka, 50 yaş üstüne gelsin bence. Çok kişiden duyuyoruz, ayaklarımız ağrıyor. Evet, onların da masaja ihtiyacı var. Bir merdane eşliğinde olabilir. Destek alalım kaymamamız için. Burada yavaş yavaş yine föm rolalarımızdan, fasya rolalarımızdan ayak altlarımızı çok güzel rahatlatabiliriz. Bunu yapmamız gerekiyor. Onlar bütün gün bizi taşıyor çünkü. Yavaş yavaş gidip gelelim bu şekilde. Bu arada siyatiğimiz tuttuğu zaman da topumuza vurur ağrımız. Bu da gerçekten çok rahatlatıcı. Evet, ama merdanemiz yok. Bir fasya rolumuz yok. Hiç sıkıntı değil. Hemen bir tenis topu eşliğinde de bunu yapabiliriz. Tenis topu herkeste vardır diye düşünüyorum. Temin edilecek bir şeydir çünkü. Evet, bu şekilde yavaş yavaş rol yaparak burada çok güzel fark edeceğiz ne kadar ağrıdığını. Bunu deneyin ve bana yorumlarınızı yazın. Çok keyifli. Gün sonunda yapabileceğimiz çok basit. Sadece 2 dakikamızı ayıracağız bunun için. Yeterlidir.